Artık ailen yok.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Buyurun, bunlar Ali'nin belgeleri.
Teşekkür ederim. Sağ olun müdür hanım.
Ali çok iyi bir çocuk. Ona mükemmel bir aile olacağınıza eminim.
Gözünüz arkada kalmasın.
Her şey için teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık hanımefendi.
Güle güle efendim.
Allah razı olsun.
Size ne kadar teşekkür etsek azdır.
Rica ederim, bu bizim görevimiz. Güle güle.
Gel bakalım.
Artık hayatın yok. Artık Ali de yok. Sen yoksun. Geçmişin yok. Artık Elif de yok. Bütün sevdiklerinle vedalaş. Bütün sevdiklerinle.
Baba.
Oğlum, aslan oğlum, bir tanem.
Babam benim.
Yavrum, bir tanem. Dur bakayım sana. İyi gördüm seni.
Sen de iyisin, gençleşmişsin.
Hadi oradan yalancı. <laughs>
Niye haber vermedin? Nereden çıktın böyle?
Sürpriz yapmak istedim. Eve gidiyordum ben de. Sonra sesini duydum, oturup dinledim seni. Sabah makamıydı değil mi?
Evet, sabah. Bütün sabah ezanları gibi.
Baba.
Hadi gidelim artık.
Anan kahvaltıyı hazırlamıştır. Seni görünce eli ayağına dolanacak garibin. <laughs> Geçerken fırına uğrayalım mı? Hadi.
Uğrayalım ya baba.
<laughs> Hayırlı sabahlar üstadım.
Efendim, Ömer Efendi biraderim. Hoş geldin. Hoş geldin Ali Bey oğlum.
Hoş bulduk Nusrettin amca.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bu sefer epey özletti kendisini.
Gözün aydın.
Sağ ol. İki ekmek rica edeceğim.
Bak bakalım Ali Bey oğlum, ekmekler bozulmuş mu?
Bu teknenin ekmekleri bozulmaz Nusrettin amca.
Özlemiş misin?
Çok. Hasretin de bir kokusu vardır. Tıpkı ekmek gibi kokar.
Ver. Hayırlı işler. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Sağ ol Nusrettin amca.
Dönen var, dönmeyen var. Dönen var, dönmeyen var. Dönen var, dönmeyen var. Dönen var, dönmeyen var. Dönen var, dönmeyen var.
Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne gidiyor musun hala?
Gitmez olur muyum haftada bir çarşamba geceleri? <laughs> Eski dostlarla buluşup meşk etmek bana iyi geliyor.
Sana imreniyorum.
Kalbi yıkanıyor insanın.
Dükkan hiç değişmemiş.
Bilhassa değiştirmedim. Hayat zaten hızla değişiyor. Bugünden yarına hiçbir şey aynı değil.
Evet, bugünden yarına.
Ve artık sabahları erken açmıyorum dükkanı. Saat 10'da ancak.
İyi ediyorsun.
Yaşlandıkça ekabirleştik. Kahvaltıdan sonra beraber açarız istersen.
Kahvaltıdan sonra mı? Tabii, olur baba.
Tabii yapacak başka işin yoksa. Elif'i görmeye gidecek misin?
Hı hı.
Annen seni görünce yüreğine inmese bari.
Geliyorum. Ah! Ali! Ah, Alim, Alim.
Ah canım anam.
Canım oğlum. Ah, ay. Güzel oğlum benim. Hoş geldin, hoş geldin. Ver, ver. Ah, hadi gelin.
Sağ ol anacığım.
Bana bak. Şimdiden söylüyorum. Bu defa hemen öyle çekip gitmek yok. Hı.
Hanım, gelir gelmez sıkıştırma çocuğu. Ne yapsın? Devlet işi bu.
Başlarım devletinden. Diplomat oğlumu şöyle kollarıma alıp göğsümü gere gere dolaşacağım. <laughs>
<laughs> Tamam tamam, iyi iyi. <laughs> Ben bir şey söylemedim. Nasıl biliyorsan öyle yap.
Tabii öyle yapacağım, görürsün. Gelsin bakalım o zaman devlet alsın kolumdan oğlumu alabiliyorsa.
Yapma be kadın. Sabah sabah Türk Ceza Kanunu'yla başımızı derde sokacaksın vallahi. <laughs>
Canım evladım benim. Hemen gitmeyeceksin değil mi? Hı?
Hayır ana. Bir süre buralardayım.
Söyle bakalım. Akşama sana ne yapayım?
Sen ne pişireceğini bilirsin.
<laughs> Patlıcan kebabı. Etli patlıcan kebabı.
Yanında da iç pilav, onun yanında da cacık. Ha?
Ve üstüne revani.
E iyi de ben akşama kadar nasıl sabredeceğim?
2 yıl nasıl sabrettin? Hı? Öyle edeceksin. Bana bak. Elif geldiğini biliyor mu?
Hayır, bilmiyorum.
Aa, alemsin vallahi oğlum. Hadi neyse kalk, oyalanma, üstünü başını değiştir, şöyle bir duş al. <laughs> Sevgili yüreği hisseder. Bekletmeye gelmez. Hadi.
Ne yani? Bizim oğlumuzun yüreği taştan mı? <laughs>
Bu oda benim mi?
Evet senin, beğendin mi?
Çok beğendim. Burada tek başıma mı kalacağım?
Evet, tek başına. İstediğin gibi ve istediğin kadar.
Deniz görünüyor. Deniz çok güzel. Bahçede kuşlar var.
Oğlum banyo hazır.
Teşekkür ederim anne.